Merhabalar, 25 Ağustos Cuma günü için karşınızdayım. Bugün yine zorlu bir açı var dünkü gibi. Mars'la Plüton'un üçgen açısı. Bu biraz bizim şartlarımızı zorlayacak. Toprak hareketlerini zorlayacak. Yine aynı şekilde depremden bahsedelim. Depremle ilgili ihtimallerden ve bu Mars-Plüto üçgeni Yay burcundaki bir ay yüzünden ve bunların son dereceleri görüyor olması sebebiyle biraz bizi yapmamız gereken sorumlulukları hatırlatacak ve başkalarını kontrol altına almak, alabilmek, birinin sizi kontrol altına alması gibi durumlar söz konusu. Tabii ki gökyüzünde iyi açılarda yok değil. Neptün'le Plüton'un 60'lık bir açısı var. Biraz barış yapma, barış ilan etme ya da uyumlu hale gelmeye ya da uyum göstermeye gayret etme, biraz strateji yeteneği, biraz Uranüs'le Neptün'ün 60'lık açısı, Uranüs'le Plüton'un üçgen açısı 120'lik, bunların hepsi uyum göstermeye gayret etmek. Yani yeni formdan, yeni aldığımız mecburiyetlerden dolayı biraz uyum sağlamak zorunda olacağız. 31 Ağustos'a gidinceye kadar, yani balık dolunayına kadar size uyumdan bahsedeceğim. Ayın yayda oluşu da bir ateş grubunda oluşu da sıkıntılı ve büyük bir stres ve gerilim var evet ve bize bu yine depremi düşündürmekte. Aynı zamanda Venüs'le Jüpiter'in kare açısı yine duygusal tepkileri, idealist hareket etmeyi, belki dini değerleri veya bencil veya talepkar insanların altını çizmekte. Yani en çok bu insanlarla karşı karşıya kalabiliriz ve önemli miktarda para harcama günlerindeyiz diyebiliriz. Biraz da etrafta yalanlar duyabiliriz. Bu yalanlar da çok önemli yalanlar. Daha sonrasında teyit edilmesi gerekecek konuşmalar yapma ihtimalimiz var. Umarım güzel bir gün olur her şeye rağmen.